Aralık ayı çiçekli bitkilerinizin kışa hazırlanması ve baharda sağlıklı gelişim göstermesi için kritik bir dönemdir. Bu ayda yapılacak doğru bakım ve gübreleme uygulamaları sayesinde bitkileriniz hem soğuk hava koşullarına daha dirençli olur hem de kök gelişimini ve gelecekteki çiçeklenmeyi desteklemiş olursunuz. Öncelikle gübrelemeden başlayalım. Aralık ayında özellikle fosfor ve potasyum içeren gübreler tercih edilmelidir. Bu besin maddeleri köklerin güçlenmesini ve bitkilerin çiçeklenme dönemine dinç bir şekilde girmesini sağlar. Gübrelemeyi bitkinin etrafına eşit şekilde serpiştirip sonrasında hafifçe toprağa karıştırabilirsiniz. Hemen ardından yapılan sulama, gübrenin toprağa iyice nüfuz etmesini ve bitkilerinizin ihtiyaç duyduğu besinleri almasını kolaylaştırır. Organik gübrelerse toprağın uzun vadede daha verimli ve canlı kalmasına yardımcı olur. Bahçenizin doğal dengesini korur. Bakımın bir diğer önemli adımı malçlamadır. Aralık ayında toprağın üzerini organik malçlarla örtmek hem nemi muhafaza eder hem de ani sıcaklık değişimlerinden kökleri korur. Ayrıca malç yabani otların büyümesini engelleyerek bitkilerinizin besinlerden maksimum fayda sağlamasına olanak tanır. Kış aylarında bitkilerin su ihtiyacı azalır. Ancak uzun süre yağışsız geçen dönemde haftada bir hafif sulama yapmak özellikle soğanlı bitkilerde kök çürümesini önlemek için çok önemlidir. Toprağın nem seviyesini sık sık kontrol edin ve aşırı sulamadan kaçının. Aralık aynı zamanda soğuğa dayanıklı soğanlı çiçeklerin ekimi için de idealdir. Helleborus, Anadolu lalesi ve kardelen gibi türleri toprak sıcaklığı 5 arasında olduğunda ve uygun derinlikte ekinlikte ekerek bahara hazırlık yapabilirsiniz. Bahcebakim.tr ile tüm bu bakım adımlarını kolayca takip edebilir, dijital görev listeleri sayesinde hiçbir detayı kaçırmadan bahçenizin kışa hazırlığını eksiksiz tamamlayabilirsiniz. Bakım programınızı planlayın, görevlerinizi işaretleyin ve bahçenizin sağlıklı gelişimini yakından izleyin. Unutmayın, bu dönemde göstereceğiniz özen, baharda rengarenk ve güçlü bitkilere sahip olmanızı sağlayacaktır. Şimdi harekete geçin ve bahçeniz için Aralık ayı bakımını Bahçebakim'le planlamanın keyfini yaşayın.